Hayatın koşturmacası içerisinde kendinizi unuttuysanız eğer, her pazar saat on yedide bazen konuklarla, bazen benle burada kendine zaman ayırmakla ilgili sohbetler için buluşuyoruz. Şimdiden şifa olsun. Herkese merhaba. Self-Care Club Podcast'a hoş geldiniz. Bugün konuğumuz İrem İrdem. Hoş geldin İrem.
Hoş bulduk.
Çok mutluyum bugün aramıza katıldığın için. Yani e, zaten bu podcast e, ilk başladığımda e, bu serüvene aklımdan böyle geçirirken kimler gelebilir, nasıl sohbetler yapabiliriz diye gerçekten ilk gelenlerden biri sendin yani.
<chuckles> Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Ee, sen e, benim hayatımda ama bir de birçok kadının hayatında aslında e, önemli bir rol modelsin. E, çünkü sporcusun, e, çok da iyi bir sporcusun. Aynı zamanda inanılmaz bir eğitim geçmişin var. E, ve başarılarını imza atmaya devam ediyorsun. Ama bundan da öte e, hep bir felsefeyi de benimsiyorsun. Yani o da kendin olma felsefesi. Ben böyle bir intro yapmış oldum e, İrem'e ama senden duymak istiyorum İrem. İrem, İrdem kimdir?
<chuckles> Emm, ben aslında kendimi tanımlayacak olursam bir spor tutkunu olarak başlayabilirim. Benim hayatımda spor çok küçük yaştan beri vardı ve aslında ben üniversitede de spor okumak istedim. Ama, eee <laughs>
Bu arada affedersiniz, e, burada bir şey söylemem lazım. Aşağıdan böyle gibi sesler geliyor olabilir. Aşağıda babam spor yapıyor. E, İzleyenlere kusura bakmayın şimdiden.
Doğru yerdeyiz yani. <laughs>
Doğal yani.
Hiç alıştığımız doğal bir ortam.
Biz biz bu podcast'te böyle yani hani hakikaten e, hayat da böyle.
<chuckles> Hı hı.
Pardon, özür dilerim, sendeyiz.
Ha, hiç problem değil. Eee, aslında dediğim gibi spor okumak istedim ama bir yandan da, eee, çok başarılı bir öğrenciydim ve ikisi çatışmaya başladı.
Evet.
Bir Robert Kolej'i kazandım, eee, ilkokuldan sonra.
Robert'teydin.
Daha sonra da, eee, tabii Robert Kolej mezunu olunca da hani ve iyi bir eğitim aldıktan sonra da Boğaziçi Üniversitesi'ne devam ettim. O dönemler aslında spor okumak istedim ama biz o dönem, yani o dönemler dediğim iki bin on iki senesinden falan bahsediyorum. Belki şu an biraz daha değişmiştir her şey. iki bin on iki değil pardon, iki bin sekiz senesinden bahsediyorum.
Hı hı.
Eee, o dönemlerde iyi öğrenciler, iyi not ortalaması olan ve başarılı öğrencilerin spor okuması gibi bir şey çok söz konusu değildi. Yani, e, ne yapacaksın?
Hı.
Oraya işte o bölüme aslında hiç doğru olmamasına rağmen o bölüme hiç, e, bir yeri kazanmamış insanlar gider. İşte boş ver, senin hobin olsun diye Ailem ve etrafım doğal olarak beni yönlendirdi. Onlar da benim kötülüğümü istediğinden değil, hani iyi bir şey olsun diye yönlendirdiler bir şekilde.
O bilinç çok yoktu o zaman da.
Şöyle bir bilinç yoktu. Sporun bir gelir kaynağı olabileceği ve, emm, herhangi bir gym'deki herhangi bir, eee, eğitmenden benim farklı olabileceğim ve bunun bir kariyer olabileceği ve bu kadar, eee, işin büyüyebileceğini tahmin edemiyordu onlar, görmemişti. Ya, Türkiye'de de çok yok.
Evet.
Türkiye'de son on on beş senedir her şey çok daha hızlı ilerlemeye başladı spor anlamında. Emm, onlar da beni bu şekilde yönlendirdiler. Ben de yönlendim.
Evet.
Eee, ama spor hayatımdan hiçbir zaman çıkmadı. Eee, tabii.
Bu, özür dilerim. Boğaziçi'ne gittiğinde ne okudun peki sonra?
Felsefe okudum.
Felsefe okudun.
<laughs> Çünkü şöyle, ben aslında spor okumak istiyordum içimden ama, eee, diğer hiçbir şeyle ilgilenmiyordum.
Evet. Evet. Hmm.
Eee, felsefe sadece benim biraz böyle, eee, ilgimi çekiyordu. Çünkü felsefe metnini okuduğum zaman anlamıyordum.
Hmm.
Diğer her şeyi bir şekilde kitabını okuduğum zaman, işte bir metni okuduğum zaman, işte bir onunla ilgili bir haber okuduğum zaman bir şekilde algılayabiliyordum ne olduğunu. Felsefe konusunda kafam çok karışıyordu. Bari bunu öğreneyim dedim ve onu, eee, okudum.
Hmm. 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 Hmm.
Eee, mezun oldum. Eee, mezun olurken zaten spor hayatımdan çıkmadı. Hep basketbol oynadım bütün yine üniversite boyunca. Eee, ve bununla ilgili bir şey yapmak istedim. Bir Erasmus'tayken Pilates'le tanıştım. Eee, oradan pilates eğitmenliği sertifikası mı alsam, kendi kendime yaparımdan olay pilates eğitmeni olmaya kadar gitti.
Evet.
Ders vermeye başladım. Uzun süre ders verdim. Eee, o esnada Türkiye'ye CrossFit geldi ve ben yapmaya başladım.
Evet.
Yani bir üye olarak gittim, spor salonuna yazıldım ve, eee, bir şekilde CrossFit yapmaya başladım. Büyülendim. Bir Amerika seyahatimde şans eseri yakınında bir eğitmenlik, eee, şey vardı, eee, eğitim kursu vardı. Oraya gittim. Orada benim aklımı çeldiler zaten.
Hmm.
Çünkü tamamen, eee, kendin olma, kendi seviyende egzersiz yapma, ne kadar iyi olduğunun değil, dünden biraz daha iyi olmanın önem gördüğü bir branştı CrossFit ve beni gerçekten çok etkiledi. Eee, yani birinci olanın, sonuncu olanın birinci olan kadar alkış aldığı bir branş CrossFit.
Hmm.
Yani elinden gelenin en iyisini yaptığın sürece skorunun bir önemi yok. Birinci de aynı şekilde alkış alır. Birinci bitirdikten sonra o antrenman içinde herkes sonuncuya gidip, yani sonuncu demek istemiyorum burada, son bitirenin yanına gidip, e, alkışlar.
Evet.
Yani böyle bir, e, felsefesi olduğu için beni çok etkiledi.
Evet.
Oradan sonra hayatım zaten diğer o tarafa doğru kaydı.
Peki özür dilerim.
Da estağfurullah.
Eee, bilmeyenler için eee, CrossFit'in hani diğer branşlardan farkı nedir?
Hı hı.
Daha teknik olarak.
CrossFit bir spor, eee, bir egzersiz biçimi değil aslında.
Hmm.
Egzersiz olarak da kullanılıyor ama bir spor. İçinde jimnastik, halter ve metabolik, yani kondisyon dediğimiz, eee, hareketlerin bulunduğu üç branşı birleştiren bir, eee, spor.
Hı hı.
İçinde bir sürü branşı barındırıyor. Yani biz vücut ağırlığıyla da hareketler yapıyoruz, halterle de hareketler yapıyoruz, dumbbell'larla da yapıyoruz, kettlebell'le de yapıyoruz ve bunun aslında bir, eee, yarışması var. Dünya çapında bir sürü yarışması var. Dünya çapında da bir dünya şampiyonası var. O yüzden insanlar internette CrossFit yazdığında gördüğü imajlardan korkabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama şöyle, dün yine Zeynep Sönmez, eee, kazandığı için oradan örnek verelim.
Hı hı.
Yani ben tenise başladığım zaman Zeynep Sönmez olmayacağım tabii ki. Ama tenis yazdığım zaman Zeynep Sönmez çıkıyor.
Evet.
Anlatabildim mi? CrossFit yazınca da o insanlar çıkıyor tabii ki ama her yaşa ve her, emm, seviyeye uygulanabilir bir spor bu.
Evet. Yani en güzel örnek bence benim burada.
Evet, öyle, aynen öyle.
<chuckles> Ben bile ben bile CrossFit yaptıysam yani hani benim öyle, e, süper kaslı bir şeyim yok ama yok yani ne demek istediğin o, o çok bence önemli bir nokta bu arada söylediğin.
<laughs> Yaptı, evet yapıyor. Gayet iyi. Aynen. <chuckles> Hı hı.
Yani çünkü insan o şeyden korkabilir ama dediğin gibi CrossFit, e, herkese, hmm, uyum sağ, uygulanabilir.
Uygulanabilir. Hı hı. Hı hı.
Aynen öyle. Ee, tamam, sen girdin CrossFit'e ve oraya başladın.
Hı hı.
Sonra, eee, sonrası inanılmaz bir hikaye.
Sonrası çok fena. <laughs>
Yani sen bayağı bir şey kazandın. Türkiye'de kaçıncısın sen şu an?
Eee, yani Türkiye'de artık ben master kategorisinde yarışıyorum. Artık zaten Türkiye'de sadece Türkler arasında bir yarışma yok. Hep biz yabancılarla mücadele içindeyiz.
Değil, evet.
Son yarışmada ikinci oldum mesela. Eee, yani teşekkür ederim.
İnanılmaz, inanılmaz.
Yani ben on üç senedir yapıyorum bu sporu. on iki senedir de yarışıyorum. Eee, bir sürü yani Türkiye çapında ikinci oldum.
Master'larda ikinci oldun.
Hı hı.
İnanılmaz bir başarı.
<chuckles> No yani.
Ve bu ve bu şey, yani gerçekten öyle bu arada, evde izleyenlere de söylemek istiyorum.
<laughs>
Yani bir girin bakın yani, de- değil mi? Senin şeyin var internette çünkü.
Var, hepsi var. Hı hı.
Ya ben hayatımda böyle bir, e, hem fiziksel hem m, mental, e, güç gerektiren bir şey görmedim yani.
Doğru, gerçekten öyle.
Hani hakikaten öyle. Yani çünkü o çok, o sadece orada şey değil. Yani evet acayip bir kardova-, kardiyovasküler bir şey gerektiriyor CrossFit.
Hı hı.
Diğer sporların aksi, şimdi ben sporcularla büyüdüm.
Hı hı.
Ben kendim de, e, sporcuyum.
Hı hı.
Hani sporcu, e, her şeyi denedim. Yapmaya da devam ediyorum. Ee, ve çok net gördüm CrossFit'in farkını. Yani CrossFit diğerleri gibi, e, sadece bu ağırlık kaldırma ya da sadece koşma ya da sadece bu değil.
Yok.
Aslında hepsinin senin de dediğin gibi bir harmanı.
Harmanı. Yani sadece hızlı olmak yetmiyor, sadece güçlü olmak yetmiyor, sadece esnek olmak yetmiyor, sadece, eee, kardiyovasküler kapasitenin olması gerekmiyor. Hepsinin aynı anda belirli seviyelerde olması gerekiyor ki çünkü karşımıza bir sürü farklı antrenman tarzı ve çeşidi çıkıyor. Hepsinde bir şekilde, eee, başarılı olmak gerekiyor.
Evet.
Eee, o sporun da doğası o.
Evet.
Ama şöyle, yani ben her zaman bunu söylüyorum. Bir spor diğerinden daha zor diye bir şey bence yok.
Hı hı.
Emm, her sporda yüksek seviyeye çıkmak çok zor.
Hı hı.
Yani bu insanların en, emm, aşağıda gördüğü, ya bu da spor mu denen insanlar sanıyor ki yani mesela Formula bir arabasını kullanmak kolay. Araba yapıyor işi. Ne yapıyor ki atlet diyorlar. İçindekiler onların çok büyük atletler.
Tabii.
İnsanlar onların yedikleri o G kuvvetlerini falan bilmiyorlar yani.
Tabii.
İçinde yani o sporda da ileriye gitmek çok zor. Herhangi çok zor, tırnak içinde zor gözüken sporda da ileriye gitmek çok zor. Zor olan ne ama biliyor musun? Ee, o disiplini sağlamak.
Evet.
Her gün ve her gün ve her gün her gün yapman gerekeni yapmak. Bir hafta, iki hafta, üç ay, beş ay, altı ay, iki sene bir şey yapmak kolay. İki sene diyorum bakın. Yani iki sene de kolay.
Evet. Evet.
Bunu ben kendimle ilgili en gurur duyduğum şey ne biliyor musunuz? Ben on iki senedir haftanın altı günü antrenman yapıyorum.
Evet.
Tabii arada çok nadiren kaçtığı olmuştur ama yani şunu dediğim, ya bugün canım yapmak istemiyor, yapmayacağım dediğim altı sefer falandır, öyle söyleyeyim size.
Evet.
Yani bu mutsuzken de oluyor. Hayat, özel hayatında çok kötü bir şey yaşarken de yapmak zorunda oluyorsun. Hafif hastayken de oluyor. Yurt dışına gidiyorsun, dönüyorsun, işin oluyor, dönüyorsun, hemen antrenman yapman gerekiyor. Toplantın oluyor, antrenman yapman gerekiyor.
Bu sadece fiziksel değil, bu bir mental şeyi.
Bu işte ondan bahsediyorum. Fiziksel kısmı zaten daha kolay.
Evet.
Gerçekten söylüyorum.
Evet.
Bunu bir hayat felsefesi haline getirip benim bunu yapmam lazım, bugün iyi hissetmiyorum ve yapmayacağım diye bir şey söz konusu olmuyor.
Evet.
Belirli bir seviyede yaparken. Bu norm, şey, e, sedanter birey için bu şekilde değil. Böyle olmak zorunda değil.
Evet.
Ama üst seviye sporcu için söylüyorum. E, bence en zor tarafı bu.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Ee, bu da e, beni aslında seninle konuşmak istediğim bir başka konuya götürüyor.
Hı hı.
O da şu. Ee, şimdi başta da bahsettiğim gibi, evet sen bu sporları yapıyorsun. Evet sen bu başarıları e, yaptın ve yapmaya devam ediyorsun. Bundan da öte bir felsefe var. O kendin olma felsefesi.
Hı hı.
Şimdi bundan niye bahsettim? Çünkü e, Türkiye'de ya da dünyada e, senin seviyende spor yapan e, kadın e, çok yok. E, ve m, senin de söylediğin gibi yani bunlar çok e, şey şeyler, hani böyle fiziksel güç gerektiren şey. Yani öyle bir e, dünyada yaşıyoruz ki maalesef iki bin yirmi beş yılındayız ama hala voleybolcularımıza bile kısa şort giydikleri için, hani anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Çok iyi. <laughs> Bana, bana anlatmana gerek yok. Evet.
E, evet, sana anlatmama gerek yok zaten.
<laughs>
E, o yüzden e, şunu demek istiyorum sadece. Senin için hayli hayli zor. Yani senin maruz kaldığın yorumları, e, gerek vücudunla ilgili olsun. Çünkü çok kaslı ve çok fit bir vücudun var bu arada.
Hı hı.
Chef's kiss. E, çok güzel. E, Ama bir de aynı zamanda, e, disiplininden dolayı çok fazla, e, bilinçsiz yorum alıyorsun. Şimdi bilinçsiz yorum alıp hayata devam etmek var. Çünkü bu dünyada bin bir tane, e, bilinçsiz yorum yapan, e, incitici yorum yapan, düşünmeden yorum yapan insan var. Ama sen cevap veriyorsun.
Hı hı.
Cevap vermekle kalmıyorsun. O cevabı detaylandıran, niye yanlış olduğunu belirten, e, niye yanlış bir zihniyet olduğunu söyleyen içerikler üretiyorsun.
Doğru.
Şimdi yani hem P T'sin, hem yöneticisin, hem, e, kendin, e, CrossFit yapıyorsun, atletsin ama bir de bu element de var.
Atletim. Hı hı.
Yani orada bir mesaj vermeye çalışıyorsun. Nedir o vermeye çalıştığın mesaj ve niye bu mesajı vermeye çalışıyorsun?
Bu gerçekten derin bir konu. Şuradan alacağım. Emm, ben kendim olabilmeye, yaklaşmaya, bence çoğu insan hâlâ, ben de daha tam yüzde yüz kendim olamıyorum dışarıda.
Hı hı.
Çoğu zaman olamıyorum. Eee, bunun bir çü bir sürü etkeni oluyor. Yaptığım iş, işte, insanların yanında bir belir Türkiye'de yaşamak, bir, hani, eee, doğru cevabı doğru insana gerçekten içimden geldiği gibi verememek, çok yol kat ettiğimi düşünüyorum.
Türkiye'de yaşamak. <chuckles>
Oraya yaklaşmam son bir iki senede oldu. Yani ben şu an otuz altı yaşındayım. Eee, otuz dört senem aslında bu şekilde geçmedi çok acı bir şekilde.
Maşallah bu arada otuz altı yani inanılmaz gerçekten.
<laughs>
Evet.
Emm Teşekkür ederim.
Pardon. <chuckles> Yok.
Emm, otuz dört senem bu şekilde geçmedi. Yani bu şöyle bir algı da olsun istemiyorum. Ya, o zaten kendine güveniyor ve ben çok kendime güvenmediğim, fiziğimi hiç beğenmediğim, ya gerçekten acaba benimle ilgili bir problem mi var diye düşündüğüm çok zaman geçirdim hayatım boyunca. Ve o yüzden insanları çok iyi anlıyorum. Ve ben bu yoldan geçerken o zamanlar sosyal medya da çok yoktu. Eee, önümde bir rol model yoktu. Ya ben bulamamıştım ya da. Hani ya bak o yapmış ve o ona da bunlar söyleniyor.
Hmm.
Bak onun da işte konuşmasına karışılıyor. Onun da yürüyüşü, e, normların gibi değil. O da bu sporu yapıyor. Bak diyebileceğim kimse yoktu. E, ben CrossFit sporuna başladığım zaman Türkiye'de CrossFit yapan üç tane falan kadın vardı ilk başladığımız zaman. Yani benim antrenör ve eğitmen olarak da rol modelim maalesef yoktu.
Hmm. Hmm.
Çok önemli bir şey çünkü mentörün olması. Yani iş dünyasında olanlar da bilir, sporcular da bilir. Önünden bir yolu açan kişinin olması, ona başın sıkıştığında soru soracak olmak, e, onun yaptıklarını izlemek, aa bak o bu yoldan gitmiş, ben de onun açtığı o yoldan gidebilirim ve belki bir tık öteye götürebilirim diyebilmek çok büyük bir lüks. Benim oyum yoktu.
Hmm.
Ben bundan hiçbir zaman, e, söylenmiyorum. Çünkü, e, bana da farklı avantajlar getirdi sonuçta. O yolu açan kişi olmak bir sürü farklı artı getirdi.
Bir de aynı zamanda, e, pardon, e, hani buna ek olarak senin de dediğin gibi, e, yani şimdi Çok sanki Türkiye'ye, eee, laf ediyorum gibi duyulabilir. Niyetim asla o değil ama, eee, sonuçta bir kadın olmak, eee, bir nasıl olman gerektiğinle ilgili böyle çok tek tip bir düşünce şekli vardır ya, o hele ki hele ki bizim kültürümüzde çok egemen bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Onu değiştirmeye çalışıyoruz işte. <laughs> Var.
Yani her kültürde var ama hele ki bizimkinde. O yüzden binlerce katman var dediğin gibi seninkinde. Evet.
Yani o dönemlerde başladığımda, eee, mesela spor salonu, çalıştığım salonu tanıtırken işte hoş geldiniz diyorum, işte crossfit yapıyoruz burada diyorum. Böyle bakıyorlar, erkek hoca yok mu diyorlardı bana arkada.
Hımm.
Ben diyordum ki beş tane var, bir de ben varım. Tamam, onunla konuşacağım diyordum. Ciddiye almıyorlardı beni ve ben o dönemde yaptığım iş için çok çalışmak zorunda kaldım ve bu benim için bir savaş haline geldi. Ben savaşmaya başladım. O, e, zihniyetle savaşmaya başladım ve orada hakikaten beni de yoran bir savaşa girdim.
Hımm.
Yani çok çalışmam lazım, kendimi çok eğitmem lazım, fiziksel olarak sporu da ileriye götürmem lazım ki ciddiye alınabileyim. Aslında böyle bir şey gerek yokmuş, o ayrı mesele ama ben o dönemde böyle bir savaşa girdim ve o dönemlerim hakikaten zor geçti. Yani çünkü daha spor yeni tanıtılıyor ve ben bu sporda bir kadınım ve, e, ciddiye alınmıyorum.
O dönemler dediğin iki bin on iki.
iki bin on üç iki bin on dört civarı. E, ondan sonra yavaş yavaş kendimi geliştirdikçe, yaptık, yaptığım işler konuşulmaya başlandıkça ve hani eğitmenliğim biraz daha, e, duyulduğu zaman bu konu artık biraz geride kaldı.
Hımm. Evet.
Ondan sonra, e, görünüşümle ilgili bu savaşa girmeye başladım bir şekilde. Çünkü şöyle oldu. Ciddiye alınmıyordum. Biraz başarılı olunca bu sefer eleştirmeye başladım. Anlatabildim mi?
Hımm.
Ve benimle birlikte aynı bilgiye sahip, aynı seviyede olan erkeklere hiçbir şey olmuyordu. Aynı şekilde onlar hayatlarına devam ediyorlar. Ben sürekli bir şey altındayım. Sürekli bir kamçılanıyorum. Ha, bundan yine söylenmiyorum şu anda. Beni bugünkü halime sonuçta dönüştürdü. Ve o dönemde hı hı, hı hı.
Bu arada de, çok affedersin, öyle yorumlar ki bunlar.
Oraya daha gelmedi. Daha o zamanlar öyle yorumlar değil.
Ya, ha, o zamanlar.
Şöyle yorumlardı mesela.
Hımm.
Çok yakın çevremden de geliyor. Çok iyi hatırlıyorum. Ee, kardeşimin mezuniyeti vardı. Annemin arkadaşları var. Bir tanesinin eşi var. Oturuyoruz böyle. Şey yapacak. E, mezuniyet izliyoruz.
Evet.
Beyefendi döndü arkası dedi ki ben kadında böyle vücut sevmiyorum dedi bana.
A!
Çevremizden ya yakınımızdan. İçimden mesela şu an olsa ben de böyle vücut sevmiyorum <laughs> derim.
Ay, evet. <laughs> E, tabii çok iyi olurdu.
Döner önüne ve ve yapabileceğim bir şey yok gibi bir şey söyledim ben. Ve ben orada böyle ne diyeceğimi bilememiştim. Böyle yani kaldım. Anlatabildim mi? Ne, ne demek yani sen nasıl bana bu söz? Sen de çok çirkinsin. Çok çirkinsin.
Bir şey diyeceğim, bizi şu an izliyorsa <chuckles> zannet yani olabilir dünyada hiçbir şey.
<laughs> Ya şöyle.
Eee, o da seni böyle sevmiyor.
<laughs> Hayır.
<chuckles>
Yani o dönem bana söylenebilecek bir şey değildi o. Ben daha yani Gencim.
Evet.
Yani hala kimseye söylenecek bir şey değil bu ama yani ben belli ki bir yoldayım ve bir şey yapmaya çalışıyorum ve hani belki kendimden memnunum, belki değilim.
Evet, evet, evet. Evet.
Sen nereden biliyorsun onu?
Hımm.
Senin söyleyeceğin bir laf, belki ben eve gideceğim, böyle bir şey olmadı ama belki ben eve gideceğim ve ağlayacağım ve belki kendime zarar vereceğim.
Hı hı.
Nereden biliyorsunuz?
Evet.
Ve ben bu yorumların, ben çok gerçekten hani şanslıydım ki ya gittiğim yol ve özgüvenim zaman zaman yüksekti. Yani her zaman yüksek olmaz bir insanın özgüveni ama genelde yüksekti ve ne yaptığımı biliyordum. Ama hep aklımda bunları yaşarken şu soru vardı. Herkes böyle hissetmiyor.
Evet.
Herkesin özgüveni yüksek değil. Herkes hayatta bocalıyor olabilir bu insanlar. Bu insanlara bu yorumlar geldiğinde onlar ne hissedecek? Ve benim kafamda sadece bunlar vardı. Ve ben bunlarla savaşmaya bundan sonra başladım. Yani cevap vermeye, özellikle bana birisi kötü bir yorum yaptığında onu story'e postluyordum ki bunu gören bir kişi, ya benim rol model olarak gördüğüm bu kişi bile bunları yaşıyor. Tamam, bunlar çok önemsenmeyecek kişiler.
Ya da ikinci ikinci olan biri bile bu tarz yorumlara maruz kalıyor dünyada.
Önemsenmeyecek şeyler. Bu maruz kalıyor. Ya ben bu kadının vücudunu çok beğeniyorum.
Evet.
Kadına dediklerine bak desinler ve biraz olsun, ya bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi bile bundan biraz ya tamam bugün iş yerinde bana spor yaptın hiç belli olmuyor diyen adam yine bunun yanında bir şey kalmadı. Bak bu kadına bile bunlar deniyor densin diye başladım aslında bu şey. Yani bu çünkü e, savaşa diyeceğim artık savaş değil benim için.
Bir de bir şey daha diyebilir miyim?
Evet tabii ki.
Savaş değil, evet. Eee, o da çok belli oluyor bu arada.
Hı hı.
Onu da söylemek istiyorum ama, eee, bir de şey de var orada İrem, bunun normal olmadığını da vurguluyorsun.
İşte ikinci olarak da şunu diyorum.
Heh.
O onu yazan kişi, ben ona cevap verdim ve ben her zaman güzellikle, tatlılıkla, iyilikle cevap veriyorum.
Farkındayım, evet.
Hiçbir zaman onu sen ne diyorsun diye başlamıyorum. Yani her zaman iyilikle, tatlılıkla, e, neden böyle diyorsunuz ki aslında böyle böyle demenize hiç gerek yok. Sizin için üzülüyorum. Umarım iyi olur her şey sizin için falan gibi cevaplar veriyorum.
Evet.
Kimi böyle abla kusura bakma falan diye cevap veriyor mesela. Hani hakikaten be, çoğu mesela bu insanların çoğu beni takip etmeyen insanlar. Karşısına, karşısına çıkıyorum şeyde, e, scroll yaparken karşısına çıkıyorum ve nefretle yorum yapıyor.
Evet. Düşünmeden yorum yapıyor. Nefretle.
Nefretle, öfkeyle. O öfke bana değil. Onu anladıktan sonra benim savaşım bitti. O öfke onun kendiyle öfkesi. O öfke onun kadın figürüyle öfkesi. O, o öfke bu ülkedeki o baskıların onun hayatında kendine yarattığı zulmü bana yansıtıyor. Benimle alakalı değil o konu.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Evet.
Yani orada tanımadığı birini. Çünkü ne olur? Ben de hiç sevmediğim içerikler var. Ne yapıyorum? O git diyorum. Bu kadar.
Hı hı. Hı hı.
Ya da diyorum ki bunu bir daha bana gösterme diyorum.
Hı hı.
Böyle seçenekler var. Bu kadını blokla, bu adamı blokla diyorum. Bir daha karşıma çıkmasın diyorum. Bitiyor. Ben ona nefretimi orada kusmuyorum. Çünkü onun fiziksel görünümü bana Hoşuma gitmiyor olabilir. Tarzı hoşuma gitmiyor olabilir.
Hı hı.
Ama benim onu orada nefret kusmam, onun görünüşüyle ilgili bir yorum yapmam çok fazla ileri gitmiş oluyor.
Evet. Evet.
Heh. Ben bunları yapmaya başladıktan sonra ve ben aslında kendi yolumda bir şekilde ilerlemeye başladıktan sonra bana gelen artı mesajlar, insanlar maalesef pozitif yorumları özelden yazıyor, negatifleri oraya yazıyor.
Hımm.
Ben özelden öyle mesajlar alıyorum ki iyi anlamda.
Hımm. Tahmin edebiliyorum. Evet.
İşte hocam sen iyi ki varsın, senin sayende ben biraz daha emin adımlarla ilerleyebiliyorum. Senin sayende bak bunun normal olmadığını anladım. Senin sayende böyle bir şey yaşadım, böyle oldu, şöyle oldu. Sen devam et. Biz senin o kadar güzel şeyler yazıyorlar ki o bir, iki, üç kişi için ben orada iki bin beş yüz tane iğrenç yoruma teker teker cevap veririm gerekirse.
Evet. Evet, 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 evet.
Anlatabildim mi? Yani, e, çünkü bu normal değil. Bu, e, kab-, kabul edilebilir şeyler değil bunlar.
Evet. Evet.
Ve bunların kabul edilebilir olmadığını birinin söylemesi gerekiyor.
Eee, çok güzel söyledin. Eee, bir de kabul edilebilir değile ek olarak sadece şunu söylemek istiyorum. Eee, toplumsal olarak, yani şimdi hani bunun bir, eee, insan, bir birey seviyesinde zaten kabul edilebilir değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani sen kimseye böyle yapmamalısın, eee, böyle yorumlar, eee, gibisinden.
Hı hı.
Dediğin gibi kendine zarar verebilir ya da o bile değil yani hani ne gerek var? Ama ondan da öte işin toplumsal boyutu da var.
Hı hı.
Biz, eee, bir kültür olarak dünyada da, eee, birbirimizin vücutlarıyla ilgili yorum yapmaya çok alışığız ve birçoğumuz bunu normal görüyor.
Hı hı.
Eee, ve birçoğumuz, ııı, bunu kabullenmiş durumda. Yani evet, kadın vücudu şöyle olmalı, böyle olmalı, böyle olmamalı. Eee, bir kadın niye böyle yapıyor ki? Böyle yapıyorsa a, yorum almalı, çok açıyor vücudunu, çok kapatıyor vücudunu, çok, çok kaslı, çok zayıf.
Çok kaslı, çok zayıf.
Evet, ondan sonra bir öyle bir şöyle. Yani normal değil, normal değil. Çok normalleştirdik, eee, ama normal değil. Eee, ve ben sana, ımm, teşekkür etmek istiyorum. Bana çok büyük, eee, etkin oldu. Ben, eee, özelden demeyeyim, hani burada başkalarının yanında da söyleyeyim.
Hı hı. <laughs>
Bana gerçekten çok büyük katkın oldu. Eee, ben evet belki sü-, dediğim gibi süper kaslı değilim ama ben de çok önem veriyorum güç çalışmaya, eee, ve güçlü bir kadın olmaya.
Hı hı. Hı hı.
Eee, fiziksel olarak güçlü olmaktan korkmuyorum. Bence hiçbir kadın korkmamalı. Eee, ama en önemlisi mental olarak güçlü olmaktan korkmuyorum.
Zaten şöyle, yani o fiziksel olarak güçlü olmaya başladıkça mental olarak da güçlü olmaya başlıyor insan.
Sayende.
Çünkü şöyle, diyelim ki abartalım bir konuyu. Bizim hakikaten, e, kaslarımız bizi şuradan şuraya götüremeyecek hale geldi. E ne oluyor? Ben başkasına bağımlı hale geliyorum. Eğer kaslarım benim yapmak istediğim şeyi desteklemiyorsa, ben şuradan şuraya gidemeyecek hale geliyorsam, e ne oluyor? Mental olarak güçlü olma ihtimalim var mı?
Evet.
Yok. Ve şunu da anlaması gerekiyor kişilerin. Yani, e, sen bunu çok iyi anlayan ve benimseyen bir örneksin mesela. Her zaman yukarı doğru gitmiyor ivme. Bazen iyi gün oluyor, bazen kötü gün oluyor, bazen iyi hissedilen gün oluyor, bazen güçlü hissedilen gün oluyor.
Evet.
Bazen o senenin ilk altı ayı hiçbir şey yapamıyor insan ve kendini böyle bir hani ezik ve güçsüz hissediyor ama bir daha hareket etmeye başlıyor, tekrar yükseliyor. Bu da okey.
Evet.
Yani ivme böyle yukarı doğru gitmiyor hiçbir zaman. Çalkantılı gitmesi de çok normal.
Evet.
Yani, e, bu da bir baskı. Bu da, e, spor.
Hep mükemmel olmalı değil.
Hep mükemmel olmak, hep yukarı gitmek. Benim de bir aşağıda günüm var, bir yukarıda günüm var, bir iyi hissetmediğim gün, bir kendimi beğenmediğim gün var, bir çok beğendiğim gün var. Hep böyle. Böyle değil mi? Senin için de böyle değil mi mesela?
Evet. Evet, kesinlikle.
<laughs> Yani, e, bunun çok kabul edilebilir olduğunu anlamak ve anlatmaya. Bu tarz şeyler benim için çok önemli. Sosyal medyada eğer madem ki bir etkimiz var, kaç kişi olduğu önemli değil.
Hı hı.
E, olabildiği kadar bu mesajların oraya gitmeye çalış, götürülmeye çalışması çok önemli benim için.
Şimdi dedim ya hani ben de sporcu bir ortamda büyüdüm, kendim de vesaire vesaire. Şimdi benim en çok gördüğüm şeylerden biri, eee, genelde bu kadar fazla, eee, bu camiada olanlar diyelim ya da ne deniyorsa kendine zaman ayırmayı çok utanılacak bir şey gibi görüyorlar.
Hı hı.
Ya da böyle saçmalama niye kendime, yani ona nasıl neredeyse bir, e, zayıflık olarak nitelendiriliyor. E, birinci sorum, sen de böyle görüyor musun ve eğer görmüyorsan nasıl bu noktaya geldin? <chuckles>
Eee, görüyordum, eee, ama bunun artık bir yerden sonra benim, benim yaptığım spor hakikaten fiziksel olarak çok, emm, çok şey, kişiden çok şey isteyen bir spor. O yüzden o dengeyi kuramazsan başarılı olabileceğin bir spor değil. Bunu bana, eee, yaptığım spor bir şekilde ve yaşamın ilerlemesi bir şekilde mecbur kıldı.
Hı.
Eee, ben duramıyordum, hiç duramıyordum. Yani yerimde oturamıyordum ki. Hani burada mesela otururken bir yandan da işte şuraya, yani sohbet ediyor olsak oraya giderdim, gelirdim buraya, sürekli böyle hareket halindeydim.
Evet. Evet.
Eee, benim hayatıma, eee, hani yoganın, meditasyonun ve nefesin girmesiyle beraber ben durmam gerektiğini biraz daha anladım. Bu da son işte iki üç senedir olan bir şey daha çok. Hep yoga yapıyordum ama biraz daha, e, ciddi yapmaya başladığım zaman ne kadar duramadığımı fark ettim ve mesela meditasyonu ne kadar sevdiğim ve o aslında hiçbir şey yapmadan durmanın bana ne kadar iyi geldiğini anladıktan sonra durmaya, kendime vakit ayırmaya Hayır, bu kadar ders vermek yeter, şimdi artık kendime zaman ayırmam gerekiyor dediğim, eee, hayatımdaki noktaya gelmiş bulundum.
Hmm.
Ben onu artık bir, emm, eksiklik olarak değil, bir güç olarak görüyorum. Yani durabilmek aslında ve hani nefes alabilmek, o anda kalabilmek, bunlar çok büyük meziyetler ve böyle kolay edinilen şeyler değil bizim tarz insanlara.
Hmm.
Kimi insanın biraz daha hareket etmesi gerekiyor. Kimi insanın biraz daha, eee, durması gerekiyor. O durabildikçe insan daha güçlü devam ediyor.
Evet.
Onu fark etmek bence çok büyük bir avantaj hayatta. Ben daha yeni fark ettim dediğim gibi. Farkındaysanız işte kendim olabilmek de son iki üç sene dedim.
Ama hiçbir zaman bitmiyor ki İrem.
Durabilmek de son iki üç sene dedim.
Hiçbir zaman.
<laughs> Bitmiyor.
Hayır ama öyle. Yani bu böyledir ya.
Bitmiyor. Tabii bitmiyor. Öyle. Bit
Kendin olma, kendini şey etme. Bu biten bir şey değil bence zaten.
Yani mesela bu hani sosyal medya şeylerinden bahsettik. Bunlarda bile ben bu beni niye bu kadar sinirlendiriyor diye kendime dönüp tekrar kendimle ilgili başka bir şeyleri fark ediyorum.
Evet.
Yani, e, her şeye baktığınız zaman aslında bir şey öğrenilebiliyor ondan ve kendiyle ilgili bir adım öteye götürebiliyor insan. Artı ya da eksi fark etmez. Çok negatif gibi gözüken bir konu bile ben onu eğer doğru içimde sindirip doğru harekete geçiyorsam ve doğru yorumluyorsam o beni aslında ileriye götürüyor.
Çok güzel. Ee, o zaman son şunu sorayım.
Hı hı.
Ee, kendine zaman ayırdığın, e, anlarda mesela şimdi ben, e, izleyenler için, senin gibi olmak isteyen ya da senin felsefeni benimseme, benimsemek isteyenler için, e, İrem İrdem nasıl kendine zaman ayırıyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne yapıyor?
Lego yapıyorum.
Lego yapıyorsun.
<laughs> Evet, aynen.
Çok güzel.
<laughs> Evet.
Çok güzel bir şey.
Benim öyle bir hobim var. Ya benim aslında şöyle maalesef kötü bir şey var. Benim kendime zaman ayırdığım dönem zamanında spordu.
Evet, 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 evet.
<laughs> O spor artık kendime zaman ayırmadan biraz, e, çıktı. E, Lego yapıyorum.
Lego müthiş bir şey. E, zihni çok rahatla. Ben de Sudoku mesela biraz benziyor belki.
Değil mi? Benziyor. Klasik müziği açıyorum.
Evet.
Ben bangır bangır evde. E, o beni çok rahatlatıyor. Sevdiğim şeylerden. Bir de çok büyük bir hobim daha. Spor belgeseli istiyorum, izliyorum. O ikisi yani yapmak, yani diyorlar ki yine mi spor? Ama ikisi farklı benim için. O böyle, e, bana ilham verebilecek insanların, e, belgesellerini izlemek falan beni çok hakikaten farklı yerlere götürüyor.
Farklı.
Sürekli ağlıyorum falan. Görsen şey izliyorum <laughs> sanki, drama izliyorum sanki ama kesin.
Biraz öner bana, ben de izleyeyim. İrem, çok teşekkürler geldiğin için ve yaptıkların için.
Ben teşekkür ederim. Harikaydı.
Ee, o zaman, e, herkese çok teşekkürler ve önümüzdeki Self Care Sunday'de görüşmek üzere.